Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber altta da yazdığı gibi çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün bir dondurma deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunun tadını bakacağız. Ananas, elma ve kiviliymiş arkadaşlar. Yeşil renkte çok güzel bir rengi var. Hemen bunu deneyelim. Bunu ben 1,5 TL'ye aldım. Kokusu da çok güzel, elma kokuyor. Ama videoya geçmeden önce kanala hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hava da çok sıcak, iyi oldu. Hadi açalım. Şuna bakın. Ben bunu yeşil sanmıştım. Bunun rengi bayağı değişik.
Damla dursun yanına.
Ve bayağı slime bu yani. Yiyecek bir şey değil ki bu. Slime gibi. Oha, yapışkan bir şey çok. Ve buzlar döküldü üstüme. Çok güzel. Gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Rengi de çok güzel. Tadı da. Ananas da geliyor. Elma tadı da geliyor. Kivi tadı da geliyor. Buz ama. Güzelmiş. Videomuz burada sona ersin o zaman. Gerçekten güzelmiş arkadaşlar. Tavsiye ederim. Sonra görüşürüz.